Kaçıncı kayıt oldu sil baştan inanın bilmiyorum. Normalde ben kamerayı açtığım gibi direkt anlatırım, konuşurum, videoyu bitiririm, yüklerim arkadaşlar. Bu herhalde 12. kayda girişim falan. Çünkü sürekli ya boğazım takılıyor, gıcık tutuyor ya da uykum geliyor. Çünkü birkaç gündür uyumuyorum arkadaşlar. Biraz huzursuzdum işte, ilk çocuğumuz olacak nasıl olur diye. İnsan kafasına takıyor. Bugün 29 Aralık sabah 8.39 saatiyle arkadaşlar. Oğlum doğdu. Çok şükür herhangi bir sağlık problemi yok. Eşimin durumu da gayet iyi. Ben de işte buradan YouTube'dan video çekiyorum yani. Sonuçta benim ailem, kardeşlerim, herkes Türkiye'de. Biz de böyle işte mutluluğumuzu paylaşıyoruz. Yani siz de kusura bakmayın ilk kez videoyu izleyenler varsa. Bugün sabah 7'de hastaneye gittim. Eşim çağırdı. Normalde doktorların planladığı arkadaşlar şuydu. Hani ilaç verelim, sancı yapalım ve işte çocuk doğsun. Ama olmadı. Dediler sezaryen yapacağız. Ben de sabah koşa koşa gittim. Zaten birkaç gündür arkadaşlar günlük 1 saat ya da 2 saat uyuyorum. Son 3 gündür öyle söyleyeyim. Eşim hastanede, evde köpek var. Onunla ilgilenmem lazım. Kafam karışık, ne olacak, ne bitecek, işte çocuğum sağlıklı doğacak mı diye. Akşam 6'da uyuyorum. Bir saat sonra kalkıyorum. Gece 4'te uyuyorum. Bir saat sonra kalkıyorum. İşte hastaneye koşturuyorum. Öğün falan yok zaten. Öğün 1'e düştü. Bazen onu bile unutuyorum. Ama bugün çok şükür yani mutlu olduk, sevindik. Bunu da böyle sizlere anlatmak istedim. Sabah 7'de aslında hastaneye gittiğimde video çekecektim. Videoyla başladım. 5 dakika kaydetmişim. Sonra koltukta uyuyakalmışım. Eşim de doğumhaneye gitmiş.
Geldim oturuyorum. Doktor hemşire dedi ki sen de gel dedi. Hani orada durursun dedi. Ben şimdi nasıl olduğunu bilmediğim için bir de zaten göremiyormuşum galiba. Perdenin arkasında duruyormuşum. Gitmek istemedim, böyle biraz korktum. Ne bileyim böyle panik olurum ben öyle şeylerden. Bir şey olur, birisi bağırır, birisi ağlar falan. Dedim ben odada durayım. Şu an odada duruyorum yani. Doktorlar, hemşireler sağ olsun yani çok iyi insanlar. Ben sürekli videolarda hani Belçikalı doktor hemşireleri övüyorum ya. Aslında övmüyorum. Normal olanı söylüyorum. Çok yardımcılar yani. Çok böyle üst düzey Flemenkçe yani Flamanca konuşmasanız bile. Güler yüzlüler, sempatikler, hani böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. O aradaki enerjiyi anlayabiliyorsunuz yani o bakışlarından, yüzlerindeki tebessümden. İyiliksever insanlar böyle yani. Hiç böyle kötü bir insana denk gelmedim hastanelerde, belediyelerde. Burası tek kişilik oda. Galiba doğum öncesi odası. Biz normal 2-3 kişilik oda tuttuk ama şey yani zaten kimse yok yani hastanelerde. Hastaneler bomboş. Hastaneler lüks mü, müşterileri var mı derseniz hastaneler iyi arkadaşlar. Öyle şey gibi değil. Hani bazıları diyor ya Türkiye'deki hastaneler hiçbir yerde yok şöyle böyle. Hastaneler tertemiz, her şey yeni, makineler tertemiz. Doktorlar da iyi gördüğüm kadarıyla. Öyle işte oturuyorum. Bekliyorum bakalım. Herhalde bir yarım saatle bir saat arası sürüyormuş sezeryan. Çocuğun adını değiştirdim. Sezer koyacağım. <laughs> Bu sezeryan kelimesi de şeyden geliyormuş galiba. Jules Sezar'dan geliyormuş. O öyle doğmuş. Daha sonra da adı böyle kalmış diye araştırdım. Onu da öğreniyoruz yani. İnsan bir şeyler yaşadıkça yeni şeyler araştırıyor. Ben de arkadaşlar böyle oturuyorum işte, ne yapayım.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Orada da içim içimi yiyor şimdi. Sonuçta Eşim tabii telefon kullanamıyor. Ne oldu, ne bitti, insanın aklına saçma sapan şeyler geliyor. 8.39'da ama çocuk doğmuş işte. Beni de 9.30'a doğru çağırdılar arkadaşlar. Gittim işte çocuğumu kundaklamışlar. Hemşireler heyecanlı. Benden daha heyecanlılar, öyle söyleyeyim size. Tabii onlar da hani bir çocuğun doğumuna vesile oldukları için, yardım ettikleri için, o anda orada bulundukları için onlar için de tabii meslek başarısı. Bir de çocuk görüyorlar, mutlu oluyorlar. Öyle söyleyeyim arkadaşlar size. Sabah gittim mesela, onlar geceden nöbetçi. 7'sinde oradaydım saatin. Hemen diyorlar seni niye çağırdık biliyor musun, işte omuzuma vuruyorlar, böyle sarılıyorlar. Tanımıyorlar beni ama mutlular arkadaşlar. İçlerinde bir coşku var. 2 kilo 320 gram doğdu. Boyu da 46 santim. Sıkıntısı sadece işte biraz kilosu düşük ama onu da hemşireler dedi hani kısa zamanda toplayacak. Kafanızda işte bir soru işte şüphe olmasın. Yavaş yavaş toplar dediler. Biraz daha küçük olsaydı kilo bazında küveze koyacaklardı ama kilosu tam denk geldi diyebiliriz. 20 gram fazlaydı. Şu an annesinin yanında her 3 saatte bir emiyor. İşte yukarı çıktığımda doğumhaneye kundaklamışlar zaten, yüzü falan böyle tertemizdi yani. Sanki yıkanmış gibi. Hatta ben dedim çocuk yeni doğdu hemen yıkadılar mı ne yaptılar dedim. Eşim dedi yok dedi, yıkamadılar dedi ama tabii peçeteyle falan o doğum sonrası biraz yüzünü falan silmişler arkadaşlar. Sonuçta hani o kanman bir şeyler de olabiliyormuş ama iyi yani. <laughs> Şu anda ben de mutluyum. Çocuğu kucağıma verdiler ama ben tutmak istemedim. Çünkü steril miyim, değil miyim, sağa sola dokunuyoruz. Hastane ortamı bile küçük yani 2,5 kilo bile değil çocuk. Elime aldım şöyle eğreti korkarak tuttum tabii ama böyle tabii sarılamadım. Mutlu oldum yani, sizlere de anlatayım dedim. Hastanede bugün işte tek başımaydım. Orada zaten uyuyakalmışım koltukta. Eşim doğum yaparken o sırada. Kimse yoktu aslında, ben de kimseye şey yapmadım, haber vermedim. Haber verseydim hani siz de gelin. Burada tanıdıklarım da var tabii, samimi olduğum insanlar da var ama kimseye haber vermedim böyle işte. Bir başımıza gittik, bekledik, oldu. Hallettik yani bunu da. Çocuğumun normalde buraya fotoğrafını atacaktım da arkadaşlar. Şimdi ben böyle nazarmış, büyüymüş falan İnanıyorum ama böyle çok şey değil yani. Benim umurumda olmayan şeyler bunlar. Eşim biraz o konulara takıntılı. Ben hani çocuğumun fotoğrafını atacaktım buraya. Şimdi benim videolarımın altına bir tane dengesiz geliyor arkadaşlar. Araba aldım diyorum, dislike butonuna basıyor. Bir de benim videolarımda öyle çok hani beğenmeme tuşuna basan olmaz. Ya birdir ya ikidir. Son zamanlarda arttı bilmiyorum. Araba aldım diyorum. Bildirim gidiyor. Geldiği gibi direkt beğenmiyorum tuşuna basıyor. Oturum aldım diyorum. Beğenmiyorum tuşuna basıyor. Ev aldım diyorum. Beğenmiyorum tuşuna basıyor. 9 ay önce eşim hamile baba olacağım diye bir müjde veriyorum. Adam beğenmeme tuşuna basıyor. 2 gün önce video attım. Çocuğum doğu yani günü geldi diye. Gene beğenmiyorum butonuna basmış. Yani hani dedim ya böyle gözden işte fesatlıktan falan ben böyle etkilenmem. Çok da umurumda değildir ama bu fesadın kesin gözü değer arkadaşlar. O yüzden atmıyorum yani. Bunun gibi insanlar, hani nasıl bir örnek vereyim size? İsrail ile Amerika'nın arası nasıldır? Yani bu uğursuz baksa onların arasını bile bozar yani, öyle söyleyeyim size. Hükümet düşürür bu uğursuz. O yüzden atmıyorum yani, normalde atardım. Böyle arkadaşlar sabahtan beri telefonumda bir sürü mesajlar var. Herkes aramış sormuş ama Ayakta uyuyorum dediğim gibi. Onlar da bu videoyu izleyecek zaten. Telefonlara bakamıyorum. Uyuyacağım yani birazdan. Çünkü aylardır biraz huzursuzum. Çocuk ne olacak, ne edecek diye. Hep dediğim gibi arkadaşlar, yani çocuk bekleyen kardeşlerimiz, abilerimiz varsa da çok kafaya takmayın. Ben de çok kafaya taktım benim çocuğum niye olmuyor diye. Ama şöyle bir vesile oldu. Bir yıl olmadı. Dedim ben psikolojiktir ya da bir sorun falan vardır. Eşime dedim ki gel dedim gidelim hastaneye. Kan tahlili artık neyse, kimde sorun var, bende mi sende mi ikimizde mi? Tahlil yapalım dedik. Kanlarımızı verdik. Eve geldik. Ama o gün bize şey verdiler. Tüp bebek yöntemi de var hani. Ama daha şey belli değil yani. Biz sadece diyoruz ki bizim bir senedir çocuğumuz olmadı. Onlar direkt şey diyor, ha çocuğun olmuyorsa tüp bebek yöntemi de var diyor. Ama hani sende mi sorun var, eşinde mi var, buna bakmıyorlar. Elimize bir sürü kağıt verdiler. Biz eve geldik. 2 gün sonra eşim test yaptı. Meğerse hamileymiş yani. Artık nasip mi oldu, şans mı, bizim psikolojimiz mi değişti bilmiyorum ama çok kafanıza takmayın. Her şey olacağına varır. Bir sürü yöntemler var, şeyler var. Umarım bekleyen arkadaşlar, kardeşlerimiz, büyüklerimiz varsa kısa sürede çocuğunuzu sağlıklı bir şekilde elinize alırsınız. Ben bugün çok mutlu oldum. Hem bir kere hastaneye gittiğimde o Belçikalı hemşirelerin, doktorların mutluluğundan mutlu oldum. Yani bir insanın sizin için mutlu olmasını görmek gerçekten arkadaşlar sizi daha çok mutlu ediyor. İnsanların o size duyduğu ilgi, böyle hani yardım etme ilgisi karşısında mahcup oluyorum böyle ya. Kendi boynumu eğesim geliyor yani. Öyle ilgililer, iyi insanlar. Bazıları da diyebilir ki ya Belçikalılar ırkçıdır, şöyledir, böyledir. Ben de o zaman şunu derim. Demek ki sende bir problem var. Herkes sana ters davranıyor. Ben Belçika'da hiçbir kamu kurumunda bana ters davranan, ırkçılık yapan bir insana denk gelmedim. Var mıdır? Elbette vardır. Sonuçta her insan aynı değil ama bana denk gelmedi. Umarım da denk gelmez. Çünkü ben hep her şeye pozitif yaklaşmaya çalışıyorum. Bana da böyle denk geliyor demek ki, bilmiyorum. Çocuğum doğduğunda 2017 yılında aklımda kalan bir şey vardı arkadaşlar. Ali Can abi vardı. Tırcı biliyorsunuz, Almanya'da yaşıyordu. Hayatını kaybetti. Çok sevilen birisi, saygı duyulan birisi. Benim de çok sevdiğim birisiydi. Onun müzik playlisti var işte Napsakki 1'den 39'a kadar falan. Benim de küçükken sevdiğim, videolarını izlediğim insandı. O zamanlar demiştim ya bir oğlum olursa Napsakki'den bir parça dinleteceğim diye. Çocuğun yanına gittim direkt. Telefonu açtım, kulağına yanaştırdım. Napsakki arkadaş biri dinlettim. Mutlu oldum böyle. İçimde bir ukdeydi yani daha küçük yaşta. Vesile oldu. Ali Can abi de rahmetli analım. Mekanı cennet olsun, ışıklar içinde uyusun. O da sevdiğimiz bir insandı, abimizdi. Bize BMW'yi sevdiren insandı. Onu da böyle andık yani <laughs> ne diyeyim size. Umarım faydalı bir insan olur işte. Ben de yetiştirmeye çalışacağım tabii. Bütün maddi manevi imkanım neyse benim için önemli olan direkt o. Maddiyatım varsa ona gidecek. Saatim varsa onu harcayacağım. Bir sorun olduğunda yanına koşacağım. Biz de elimizden geleni yapacağız. Umarım o da iyi bir insan olur. İyi eğitim alır ama okul eğitimi değil arkadaşlar. Okul bana çok saçma geliyor. Özellikle Türkiye'de. Hayat eğitimi alır diyeyim ben size. Üniversite okumasına gerek yok. İçinde üniversite okumak yoksa ben ona mühendis ol, onu ol, bunu ol demiyorum. Hep dediğim gibi gitsin marangoz olsun, fayans ustası olsun ama yaptığı işin de en iyisini yapsın.
Ben her zaman arkasında olacağım. Oğlum da büyüdüğünde bu videolar kalırsa, kanal kapanmazsa bu videoyu izler diye düşünüyorum. Belki de o zaman da ben olmam. Bu da işte benden anı kalsın çocuğuma. Böyle videolar çekiyorum yani aslında kendim için ya da yaşlandığımda eğer ölmezsek bir 10-15 yıl sonra bu videoları izlemek için. Şu an saçlarım gür. Her ne kadar ben şapka taksam da üstleri biraz uzatıyorum da yanları işte temizliyorum arkadaşlar. Anı kalsın yani, yarın bir gün saçlarım dökülecek, beyazlayacak. Böyle videolar çekiyorum yani, ne yapayım ki başka? Ben sosyal medya kullanmıyorum, bir şey yapmıyorum. Aslında sosyal medya açtım arkadaşlar. Çoğu insan benimle görüşmek istiyor. Soruları var, belki de sohbet etmek istiyorlar. Belki kendilerine yakın buluyorlar. Bir tane Instagram hesabı açtım. Bu alta yazıyorum. Oradan takip edebilirsiniz ama benim de bir şartım var. Profil resmi olmayan, sahte, bir saat önce açılmış, kim olduğu belirsiz yani. Ben karşımda bir insanla sohbet edeceğim ama profil resmi yok. Kız mı, erkek mi, gaspçı mı, hırsız mı, tecavüzcü mü, ne oldu belli olmayan insanlarla konuşmak istemiyorum yani. Bu da benim, ben sonuçta sosyal medya fenomeni değilim. Bu işten para kazanmıyorum. Ben burada sohbet, muhabbet, gırgır, şamata ya da işte burada yaşadığım tecrübeleri anlatıyorum. Hani gidip de profil resmi olmayan işte yeni açılmış hesaplarla sohbet etmek istemiyorum yani. Takip ederse öyle insanlar da kabul etmeyeceğim yani, kusura bakmayın. Bir işte aileniz, profil resminiz, paylaştığınız şeyler olsun. Ben de sizi takip edeyim. Yardımlaşalım. Siz de buradasınızdır. Sohbet ederiz. Bir şeyler yaparız. Kibir falan değil. Yanlış anlamayın. Dediğim gibi işte çocuk bekleyen aileler varsa umarım sağlıklı bir şekilde çocuklarınızı, oğlunuzu, kızınızı artık kucağınıza alırsınız. Kendinize iyi bakın. Artık yeni videolarda arkadaşlar tekrar görüşmek üzere.